Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Left dört ikiye gene kaldığımız yerden diyeceğim de kaldığımız yer yok işte. Left dört iki oynayacağız gene, direniş modundayız. Ee, ne açsam onu düşünüyorum ben de. Mesela burayı açalım. Nereye açalım başka? Bu sefer tek kişilik açacağım ya. Kayıkhane olabilir. Merhamet yok olabilir. Kanasa'da olabilir. Kanasa de, Kanasa'da depo olsun ya. Ya da yok yok. Ölüm merkezi olsun. Alışveriş olmaz. Kara festival. Bakıyorum şu an nereye açsam diye düşünüyorum birazcık. Fedakarlık değil. Dini bölge. Ölüm çanları. Sağanak yağış. Şe- şeker fabrikası dediği yer ne? Mesela. Bir girelim bakalım. Sağanak yağış her şeye rağmen. Evet arkadaşlar, hiçbir arkadaşım olmadığı için botlarla oynuyorum. Ah be abi. Ya bizimkileri çağırıyorum da gelmiyorlar arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de böyle tek oynuyoruz.
Grabbing some first aid.
I'll hold on to these pills.
Ohoho. Aa, içeri de sokmuyorsun, çok güzel. Şimdi beyler ve hanımefendi.
Time to move.
Size, sizlere güveniyorum. Hadi bakalım, çok bir imkanımız yok. Elimizdekilerin en iyisiyle bir şeyler yapacağız. Yalnız telsiz şurada ise bir yerde silah olması lazım. Hı. Beyler silah alın buradan. Al abi, al al al. Herkes aldı mı ekipmanlarını? Tamam, burada kapışacağız abi. Daha önce bu map'te oynamamışım. Bir pingim mi var? Nasıl olur böyle bir şey?
Oh shit, this ain't gonna be good.
Hadi bakalım. Aa, geliyorlar. Ay ya yanlışlıkla yaktık orayı. Oğlum Elis. Ha, silahım varmış, korkuttun beni be. Ya bu arada hikayeli seri yapmak istiyorum açıkçası.
Reloading.
Ama tam istediğim gibi yapamıyorum. Spider-Man'i yapmayı çok istiyorum ama aha geliyor.
Ah, got it.
Spider-Man'i çekmeyi çok istiyorum arkadaşlar ama e, onu da çekemiyorum çünkü otuz F P S, ben altmış F P S oynamak istiyorum ama işte öyle de çekmek istemiyorum da çekeceğim gibi, otuz F P S de olsa çekeceğiz gibi.
Ammo here.
Oyun kasıyor gibi geliyor, ne yapayım? Geliyor. Düştü beyler, devam. Mermi tazelemeyi unutmayalım beyler. Başka gelen? Şuradan charger geliyor. Mermi bitti. Jockey var beyler. Yokmuş. Heyecandan söyledim.
Şu an var ya bir oynuyoruz, bir oynuyoruz. Bu arada silahların ben hasar sayılarına falan biraz araştırdım da çok bir şey yok ya. Çok da bir esprisi yokmuş yani. Beklediğim gibi bir performans çıkmadı. Şimdi bu sefer bunlar tek gelmez.
Molotov.
Tankı yeni görmeden ateş etmek istemiyorum. Gel. Beyler koruyun beni. Lan çık önümden. Ben şöyle sırtımı verdim abi. Hatta ne, niye böyle uğraşıyorum? Direkt şöyle çıkayım. Bir tane daha molotof ver.
Got it.
Güzel. iki dakika dayandık. Bir smoker tehlikesi.
Nice kill, Nick. Ammo up here.
Neredesin?
Throwing the Molotov.
Neredesin? Neredesin? Abi tankı görmem lazım. Görmeden ziyan etmek istemiyorum. Hadi be. Fizan'dan geliyor sanki. Abi tankı durdurmamız lazım. Varımızı yoğumuzu şu an bu arkadaşa boşaltmalıyız. Tamam, daha da bende bomba falan kalmadı. Burada da iki tane bırakmış oyun. Devam, devam, devam. Oyun birazdan bizim sabrı sınayacak şimdi. Atamadı. Bu arada silahların hasarları hemen hemen yakınmış ya. Öyle çok da bir esprisi yok. Bu arada bronz madalyayı almaya hak kazandık. Açılsak mı biraz diyorum da bilemedim ki şimdi. Hadi beyler be. Yapalım şu işi. Ya! Abi bir şey diyeyim mi? Nick daha iyi korudu beni ha. Çabuk. Hazırım.
Burning shit coming.
Çıkın oradan. Çıkın. Beni yakal... Beni yakalamadı. Abi şöyle ben önüme gelene geçiriyorum.
Mermi bitti beyler. İki dakika koruyun. Düştü.
It's down.
Devam. Çık geri. Bir dakika kurusun orası. Abi bir biter misiniz Jockey kere?
Hit it. All right. All right.
Bendeki aim'in kalite ya. <laughs> Beyler şarjör değiştiriyorum. Ka- koruyun beni. Geri çekilin. Geri çekilin. Geldi. Tam da ben şarjör değiştirirken geldi. Abi benim bir tane şarjörüm var. Hayır. Dostum durmayı düşünüyor musun? Dostum. Aha. Beyler can man ne buluyorsunuz basın abi.
Cover me for a sec. I gotta heal.
Mermi bitti. Elis. Dayan dostum. Hiç kimseyi geride bırakmıyorum abi.
Get your ass up.
Ya ya beraber kazanacağız ya beraber kaybedeceğiz.
Thanks, I heal. Reloading.
Huh. Hayır, bir saniye. Arkadan da birileri beni çalkalıyor ama.
Hands up, move! Ammo here.
Aa, bunlar durmuyor. Bizimkilerin can basması lazım. Mermi bitti.
I got it.
Ya bu kadar da şanssızlık olmaz abi. Ulan ben düşeceğim lan!
Oh, shit. Come on.
Kalk abi kalk. Seni bırakmayacağım.
Thanks, I owe you one.
Elis'i de kurtarın. Hiç kimse yarı yolda bırakmayacağız. İlk defa ateş ettiğim mermiler bir işe yaramadı. Beyler sağ tık da olur hani. Aha birini indirdi aşağıya. Kaldır onu.
Come on now. Get your ass up.
Abi. on dakika tutamam belki ama burayı. En azından kayda değer bir mücadele verdik.
Ooh, all better now.
Charger.
I'm reloading. Taken care of.
Smoker en sevmediğim. Kazandım, altın madalya kazandım, inanmıyorum.
Shoot it.
Devam, düştü o.
Reloading.
Devam abi. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Videoyu burada duraklatma bitirmem gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.